on dördüncü yüzyılın son zamanlarında Osmanlı Devleti karalarda olduğu kadar denizlerde de rakibi olmadığını kanıtlamıştı. İkinci Bayezid burada bir zafer sevinci yaşarken diğer bir zafer haberi ise İnebahtı Kalesi'nden gelmişti. Amiral Antonio Grimani'nin bozguna uğradığını haber alan İnebahtı Kale Komutanı garnizonuyla birlikte Rumeli Beylerbeyi Mustafa Paşa'ya teslim olmuştu. Bununla birlikte Bosna Beylerbeyi İskender Paşa, Venedik'e ait Dalmaçya, Friuli ve Karintina'ya akınlar yapıp büyük tahribatlara neden olmaktaydı. Bu askeri hareketler sonucunda Venedik'in tek çıkar yolu ateşkes istemek olmuştu. Zaten şu vaziyette Mora Denizi'ni koruyacak bir askeri kuvveti de kalmamıştı. Fakat ikinci Bayezid tüm Mora sularından çekilmelerini şart koşunca arada anlaşma sağlanamadı. Antonio Grimani Venedik şehrine geri döndüğünde kendi oğlu tarafından derdest edilip hapishaneye atıldı. Venedik halkı tüm bu olanlar için Antonio Grimani'yi sorumlu tutuyordu. Venedik kuvvetleri Kefalonya adasına asker çıkarıp işgale başlamış, ardından da Preveze'ye baskın verip orada bulunan gemileri yakmışlardı. İkinci Bayezid bin dört yüz doksan dokuz yılının sonunda Edirne'ye döndü. Birkaç ay dinlendikten sonra yedi Nisan bin beş yüz tarihinde Edirne'den ayrıldı. Osmanlı Devleti İnebahtı Kalesi'nden sonra Venedik'in Mora'daki üç büyük üssü olan Modon, Koron ve Navarin'i hedef almıştı. yirmi Haziran bin beş yüz tarihinde Sinan Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Modon Kalesi önüne gelip kaleyi karadan kuşattı. beş Temmuz ve sekiz Temmuz'da ise Rumeli Beylerbeyi Mustafa Paşa ve ikinci Bayezid de kuşatmaya katıldı. Aynı anda Kemal Reis komutasındaki üç yüz yirmi Türk donanması da kıyı tarafından Modon Kalesi'nin etrafını çevirmişti. İkinci Bayezid, Modon Kalesi'ni her gün aralıksız bombalattırdı.
Bu sırada Venedik donanması yirmi dört Temmuz'da Modon Kalesi'ne yaklaşıyordu. Onları Modon Denizi'nde Kemal Reis karşıladı. Venedik kuvvetleri kendi kalelerinin önünde tekrar mağlup edildi. dokuz Ağustos'ta ikinci. Bayezid umumi taarruz emri verdi. Kale bu ani hücum karşısında hiçbir şey yapamadan teslim oldu. Modon Kalesi'nin fethi diğer kalelere de ibret olmuş olacak ki Koron ve Navarin Kalesi'nin komutanları ikinci. Bayezid'in huzuruna çıkıp kaleyi teslim ettiler. bin beş yüz bir yılında Papa altıncı Alexander'ın teşviğiyle Fransa Krallığı Venedik'in yanında Osmanlı'ya harp ilan etmişti. Fransa ve Venedik'in birleşmesiyle büyük bir donanma Midilli'ye doğru ilerliyordu. Midilli Adası onları hiç beklemediği bir şekilde karşıladı. Bu donanma kuvvetleri surları aşmakta çok zorluk çekiyordu. Bu sırada ise Hersekzade Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri bölgeye yaklaşmaktaydı. Bunu duyan Fransız Ceneviz ordusu kuşatmayı kaldırma kararı aldı. Bu kuvvetler sonraki yıl tekrar gelmek üzere geri dönmeye başladı. Fakat dönüş yolunda şiddetli bir fırtına sonucunda donanma dağılmış ve birçok kişi boğularak ölmüştü. Bu son olaydan sonra Osmanlı karşısında iyice çaresiz kalan Venedik tüm şartları kabul edecek ve bir yıl sonra Osmanlı ile barış yapacaktı.